Türkiye İstatistik Kurumu ülke genelindeki kadın ve erkek sayılarını açıkladı. Buna göre Kütahya'daki kadın sayısı erkek nüfusunu geride bıraktı. Kütahya'daki kadın sayısı 289 bin olurken erkek nüfusu ise 281 bin olarak açıklandı. Yine bu verilere göre 2023 yılında ise durum değişmedi. Kadın sayısı yine erkek sayısını geride bıraktı. Bizler de Ekspres Haber olarak vatandaşlara bu durumu sorduk ve görüşlerini aldık.
Kadın nüfusu fazla gibi. Ya bu kadınlar fazla dırdır yapıyorlar. Erkekleri öldürüyorlar <laughs> herhalde. Onun için bence.
Ortada biz görüyorum yani. Neden diye soruyorsun. Nedeni ben de bilmiyorum.
Herhalde kadındır ya. Baktığımız zaman çevremizde kadın daha çok görünüyor sanki. Kadın gibi geldi bana. Bilmiyorum ama yine de.
Bence bayan. Bence de bayan. Bayan çok, erkek az.
Tam bilmiyorum da erkek galiba. <laughs> Baksanıza herkes erkek. Çok yani erkektir büyük ihtimalle. Tam bilmiyorum.
Vallahi Kütahya'da bence kadın nüfus daha fazla. Erkekler daha çabuk ölüyor. <laughs> Bir de hastalık daha fazla oluyor kadınlara oranla. Kadınlar daha çok kendine bakıyor, yiyor içiyor. Erkekler çalıştıkları için daha fazla stres altındalar. Bence o yüzden kadınlar daha fazla.
Vallahi Kütahya'da biraz kadın fazla herhalde.
Bence kadın nüfusu daha fazla. Bir şey diyemeyeceğim o konuda da ama kadın fazla bence. Öyle gözüküyor. Erkekler ne biliyor musun? Bence daha önceki bu azot ve külde çalışanların kanser olma riskinin çok olmasından dolayı geliyor bana.